Anam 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 ya.
Kız teyze ne oldu?
Ay kız gözlüğü var. Kız gözlüğü var anam.
Dur kız sakin ol, gel böyle gel.
Neredeyim kız ben? Kız.
Aç gözünü aç.
Ay sen biraz kız kör oldum.
Heh, aldın ha.
Kurtuldum.
Gel ben seni doktora götüreceğim. Bak doktor değişmiş, çok güzel olmuş, gel.
Ha? Kız niye çalıyorsun?
Ha? Her tarafın ağrıyor senin, gel.
Ay oğlum evladım.
Gel teyzem gel bak.
Ne haber oğlum?
Hoş geldiniz teyzeciğim.
Ne haber oğlum? Ne haber? Ne haber oğlum?
Sağ ol teyzeciğim, sen nasılsın?
Doktor bey benim teyzemin her yeri ağrıyor. Bir bakabilir misiniz teyzeme?
Teyzeciğim ne oldu, neyiniz var? Ama teyze sen şöyle bir geç otur. Bir geç şöyle otur bir teyzeciğim.
Teyze gel, mıymıntı teyze gel. Geç şöyle.
Annem veriyor. Annem veriyor.
Hı, teyzem durdu. Siz bakabilirsiniz.
Evet.
Oh.
Teyzeciğim bir adınızı soyadınızı söyler misiniz?
Adım Greve.
Teyze düzgün konuş, anlamadı doktor bey.
Tamam.
Ne dedi?
Dürdane taş kafa.
Kafasında mı ya?
Evet biraz.
Evet teyzeciğim şöyle bir oturun lütfen.
Oturayım.
Teyzem biraz bunaktır da kusura bakmayın.
Teyze.
Oturdum.
Buyurun.
Neyse size bir muayene edelim teyzeciğim. Bir geçin şöyle.
Ver şunu. Verir misin şunu bak?
Yat teyze.
Oğlum evladım.
Teyzeciğim şöyle bir yatın.
Oğlum evladım şunu ver bana.
Teyzeciğim şöyle sizi bir yatıralım.
Yat teyze, teyze Allah seni.
Teyzeciğim.
Heh.
Teyzeciğim şöyle uzak şuraya.
Ay.
Heh. Neyiniz var teyzeciğim? Bir anlatın bakayım.
Kız nereye vurdu?
Teyzeciğim neyiniz var? Bir anlatın bakayım.
Çıkart şu gözlüğümü çıkart. <laughs>
Evet teyzeciğim.
Bak şimdi. Kaldır kız beni kaldır.
Teyzeciğim bir yani bir şey yapsanız.
Şimdi bakın.
Heh.
Nereye dokunsam acıyor bak şimdi.
Nereye dokunuyorsunuz?
Bakın.
Anam gitti teyzem.
Teyze başka neresi?
Devam ediyor.
Ha, teyzenin başı da ağrıyor. Başka teyzeciğim? Ha, teyzenin ayağı da ağrıyor.
<laughs> Teyze, teyze yat sen, seni muayene etsin doktor bey.
Teyze tamam. Yat sen teyzeciğim oraya.
Yat teyze. Yat teyze yat.
Ben geliyorum şimdi şu şeyleri bir halledeyim.
Yaşımı soracağım mı kız yaşımı?
Teyzeciğim bayanların yaşı sorulmaz ama.
Olsun.
Olmaz. Evet teyzeciğim şimdi ben size bir şeyleri yazacağım.
Tamam oğlum evladım.
İlaçlarınızı bir saniye bekleyin.
Ama hiçbir şey yapmadık Şadiye bu ya.
Dur şimdi yapacak teyze.
Nasıl bir doktor bu?
Bakacak şimdi.
S S K doktoru böyle uzaktan bakıyor. Teyzeciğim kusura bakmayın yani.
Bura devlet hastanesi teyzem. Tamam teyze sinirlenme.
Şadiye gözlüğünü ver.
Tamam teyze hemen veriyorum.
Evet teyzeciğim şimdi bakalım.
Heh, al teyzem. İsterseniz bir iğne yapın doktor bey.
Yok bir saniye.
Neden?
Teyze bura ağrıyor.
Teyze bir saniye.
İğne yapın en iyisi doktor bey.
Bura ağrıyor mu? Bura. Bura. Bu teyze bayağı gitmiş. <laughs> Anam.
Bunun şaptı kaydı iyicene doktor bey.
Şeyi çağıralım. Hemşire hanım gelsin oradan. Hemşire hanımı çağırın oradan bir.
Hemşire. Kız lan. Ne kızı oğlum? O benim kölem. Yok kölem değil. Değil mi kız sen?
Kız ben senin yardımcınım teyze.
Ha yardımcı.
He yardımcı tamam.
Bulamadık biz de. Şadiye buladı.
Belli.
Teyzeciğim şu yardımcına söyle.
Tamam.
Kölen mi yardımcı mı söyle de şey getirsin. Hemşireyi çağırsın hemşireyi.
Hemşireye getir. Şaziye hemşireye getir. Oldukları duydum.
Teyze ben söyledim, hemşire geliyor şimdi.
Tamam.
Hadi çağırın şu hemşireyi bir gelsin.
Üf, hemşirem ya. Ay. Oğlum sen bak evladım. Ben senden istiyorum evladım.
Ya te- teyzeciğim bu senin yardımcı da hiç çağırmıyor ki.
Oğlum evladım sen bana bak.
Teyzeciğim sen şimdi şu yardımcına söyle.
Sen bak bana. Sen istiyorum. Sen.
Doktor bey siz ona en iyisi bir sakinleştirici iğne yapın. Yoksa bu kendine gelemeyecek teyzem.
Sen istiyorum ben Şaziye.
Bizim iyilemiz de yok.
Şimdi sana sihirbaz yapacağım. Ama bunu doktora söylemeyeceksin.
Tamam teyze.
Böyle yapıyoruz.
Evet.
Sonra bak şimdi.
Evet.
Ya! Anam!
Evet, çok güzel bir sihirbaz oldu.
Anam Şaziye! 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 Şaziye!
Gel teyze.
Teyzeciğim sizin ilacınızı getirdim.
Teyze sen yat teyze. Sakin ol. İğneyi basın siz doktor bey.
<laughs> Sakin teyzeciğim. Sakin. Sakin.
Hiç acımayacak teyze, merak etme.
Hiç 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 hiç.
Bak benim güzeller güzeli teyzem.
Teyzem gözlerini kapat. Derin nefes al. Al nefes. Al ver.
Ver al, ver al deyin.
Alıyorum ya.
Nereden alıyor teyze nefesi?
Doktor bey ver alın de.
Alıyorum ben hadi.
Nereden alıyor?
Aa, oğlum hadi. Aa, hadi bak. Aa!
Ee!
Evet.
Kız bu kadar mıydı?
Bitti.
Teyze sen boşuna panik yaptın.
Ben de korkacağım sandım. Oğlum.
Yok teyzeciğim ya.
Siz doktor bey reçetesini yazın e, teyzemin.
Teyzeciğim ben şimdi ilaçları yazıyorum. Sabah akşam aç karnına alırsınız.
Aç karnını. Baş. Baş baş. Bak şimdi ben sana dans edeceğim. Bak şimdi. Yaz çabuk. Yaz oraya dürdane.
Teyze,
Bak teyzem iğne yiyince hemen canlandı doktor bey.
Ee, yaz hadi.
bu nasıl bir teyze ki ya böyle?
Bu böyle alışırsınız siz de.
Ben şimdi sana dans. Şimdi dansımı yapacağım. Kız hadi al şunu. Bak gözlerimi kamaştırdın ha.
Ver teyzem. Tamam teyzem.
Hadi bak bana. Getir sen kolunu. Yaptım.
İyi de teyzeciğim ben hasta değilim ki sen hastasın.
Ne demişler? Ne demişler? Doktorlar da hasta olurmuşmuşmuş. Evet şimdi bak şimdi ben sana dansımı yapıyorum.
Ya Rabbim bu nasıl bir...
Teyzem şimdi reçeteni alırız, ilaçlarını alırız, kendine gelirsin.
Yok ben şimdi dans yapacağım. Bak.
Dansa gerek yok teyze, daha şimdi yeni iyileştin.
Yok kız yapacağım. Bir dakika yapacağım. Bak.
Yardımcı şu kağıdı alın.
Veririz.
Bana bak şimdi bana bak. Oğlum evladım.
Eczaneye gidin.
Baş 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 baş.
Bak teyzem çok güzel oynar.
Kız.